Saray iktidarı zam yapmaya doymuyor. Türkiye ekonomik buhran ile yangın yerine dönmüşken yangının kundakçıları vatandaşlarımıza bir de enerji buhranı yaşatıyor. Elektrikten doğalgaza, akaryakıttan köprü geçiş ücretlerine, harçlardan vergilere, her şeye durmaksızın zam yapılıyor. Hayat pahalılığı ile halk yoksullaşıyor. Vatandaşlarımızın pazar fileleri boş, tencereleri boş, tencereleri boş, cüzdanları boş. Kaybeden kim? 83 milyon. Peki ya kazanan? Saray ve yandaşları. Enerji buhranının kahramanı saray iktidarı, elektrik zamları ile kademeli zam, kademeli zulüm politikası uygulamaya koydu. Bu zammın başrolünü AKP ilçe başkanlığı gibi çalışan EPDK üstlendi. Elektrikte kademeli soygunun mağdurları yine işçi, memur, emekli, çiftçi, esnaf oldu. Büyük zammını 1 Ocak günü yürürlüğe koyan EPDK, kademeli zulme dönüşen tarifeyi hayata geçirirken de ilk kademeye %52 zam, bir üst kademeye de %127 zam yapmayı ihmal etmedi. Üstüne basa basa söylüyoruz. Dar gelirlilere destek olacağını söyledikleri ilk kademeye bile %52 zam yaptılar. Şeytanın bile aklına gelmeyecek bu düzenleme ile zamlı elektrik faturaları ile vatandaşı çarptılar. Kademeli tarife öyle bir döneme denk geldi ki Aralık ayı zamsız, Ocak ayı ise zamlı elektrik bedelleriyle hesaplandı. Bu geçiş döneminde Aralık ayı tüketiminin yaklaşık 20 günü eski zamsız tarifeden, Ocak ayı tüketiminin yaklaşık 10 günü de yeni zamlı tarifeden hesaplandı. Ocak ayının 10 günlük elektrik tüketimi <clears throat> fiyatı ile yazılan fahiş zamlı faturalar büyük tepki topladı. Çünkü faturalar 2 ile 3 kat arasında arttı. Kademeli zam, kademeli zulüm politikalarının ikinci kısmı 1 Şubat tarihiyle hayata geçirildi. Bu kez AKP Genel Başkanı zaten fahiş zam yaptığı ilk kademenin 150 kW yerine 210 kWh'e çıkarılacağını duyurdu. Cumhuriyet Halk Partisi olarak üstüne basa basa kademeli tarife sosyal tarife olmalıdır diye defalarca uyardık. Defalarca düşük kademe zam yapılmadan en az 230 kWh olmalıdır diye uyardık. Sarayın ben yaparım olur zihniyetiyle ısrarlı, basiretsiz yönetimi vatandaşların bütçesine yeni gedikler açtı. Değişen hiçbir şey olmadı. Elektrik tarifelerinde Cumhuriyet tarihinin en büyük zamları hala yürürlükte. 4 kişilik bir ailenin 230 kWh elektrik tüketimi için Aralık faturası 210 liraydı. Ocak ayında 370 lira oldu. Şubat'ta ise 330 lira olacak. Yani zam yine zam olarak kaldı. Vatandaş fahiş zamların hayat pahalılığının altında hızla hala eziliyor. Saray iktidarı tarife oyunlarıyla kendi yaptığı zamların üstünü örtmeye çalışıyor.
İşin aslı Şubat ayı faturaları vatandaşlarımıza gönderildiğinde bir kez daha ortaya çıkacak. Öte yandan ticarethane tarifesi de en üst kademeden tarihin en büyük zammı yapıldı. Cumhuriyet Halk Partisi olarak bir kez daha söylüyoruz. Elektrik insan hakkıdır. Ulaşılabilir ve insani yaşam koşullarında ödenebilir bir ücret olmalıdır. Cumhuriyet Halk Partisi olarak vatandaşlarımızın yaşadığı enerji buhranından çıkaracak acil uygulamaların derhal hayata geçirilmesi çağrısını yapıyoruz. Genel Başkanımız Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nun daha önce defalarca vurguladığı gibi kara kış fonu derhal kurulmalı ve dar gelirli vatandaşlarımıza fatura desteği sağlanmalıdır. Elektrik ve doğalgazda fahiş zamlar derhal geri çekilmeli, 2021 yılının tarifelerine geri dönülmelidir. KDV ve ÖTV'nin hiç değilse kış aylarında sıfırlanmalıdır. Aralık 2021, Ocak 2022 döneminde vatandaşlarımızdan tahsil edilen %127'ye varan fahiş zamlı elektrik tüketim bedellerinin iade edilmelidir. Aynı şekilde yılbaşında sanayi elektriğine yapılan %130, ticarethane tarifesine yapılan %125 ve tarımsal sulamada yapılan %95 orandaki zamlar derhal geri çekilmelidir. Halkımıza buradan bir kez daha söz veriyoruz. İktidarımızda ekonomik buhranı da enerji buhranı da tümüyle son verecek tüm adımlar atacağız. Bu zor günleri hep birlikte geride bırakacağız. Aydınlık günler hep birlikte kuracağız. Bu matbu mesajımız şu an bu mesaj Türkiye'nin 81 ilinde ve tüm ilçelerinde eş zamanlı olarak Cumhuriyet Halk Partisi örgütlerince düzenlenen toplantılarda dile getirildi.
Devamları var mı?